Merhaba arkadaşlar. Bu videoda majiyi konuşacağız arkadaşlar. Majiyi kimler yapabilir? Yani herkes yapabilir mi? Doğuştan anlaşılır mı? Mesela astroloji öğrencileri astroloji öğrencisi olmaya karar vermeden önce genelde soruyorlar. Benim haritamda hocam görünüyor mu? Bana sormuyorlar tabii, ben astrolog değilim ama biliyorum çünkü çok astroloji öğrencim var. İşte açılara bakıyorlar, işte bir takım şeylere bakarak yatkın mı kişi değil mi diye bakıyorlar. Tabii insanın yatkın olması başka bir şey, bir deneyim yaşaması başka bir şey. Bazen yatkın olmaz ama o yolda öğreneceği çok şey vardır. İşte orada bir kaynak görür, yani bir işte literatürde bir şeyler görür ya da birilerini tanır, üç tane cümle onun hayatını açar falan. O yüzden sadece hedef odaklı illa bu mesleği yapacağım diye girmemek gerekiyor bence. Yani deneyimden insanın kaçmaması lazım. Şimdi maji konusu biraz daha farklı. Yani doğuştan bazı insanlarda tabii bazı yaptırım güçleri daha fazla. Neden doğuştan daha fazla? Genetik yapı. Ailede <laughs> daha fazla güç olabilir. Önceki yaşantılardan gelen işte bazı şeyler olabilir. Şimdi ama mesele o değil. Bizim sormamız gereken şey maji yapabilir miyim değil de neden maji yapmaya ihtiyaç duyuyorum? Yani neden yani? Neden bunu istiyorum? Neden mesela bir şeyi normal yoldan, diğer insanların işte 8 milyarın yaptığı yoldan değil de alternatif bir yoldan yapmaya çalışıyorum? Asıl soru bu. Genelde insanların istekleri 3 aşağı 5 yukarı aynı oluyor. Yani işte insanlar genelde ne isterler? Para isterler, işte aşk isterler, <laughs> evlenmek isterler, çocuk isterler, kariyer isterler. Öncelikle bir hedefinizi net belirlemeniz lazım. Bunlardan hangisi veya nedir? İkinci aşamada bu hedefe neden normal yoldan varamadığınızı düşünmeniz gerekiyor. Ama bunu birazdan konuşacağız. Eğer siz sistemin en önünüze koyduğu engelleri düşünmeden, yani neden normal yoldan ulaşamadığınızı düşünmeden eğer alternatif, büyüsel, majikal bir yolla amacınıza ulaşmak istiyorsanız, dileğinize ulaşmak istiyorsanız maalesef bazen amacınıza ulaşırsınız ama amacınıza ulaşma yolu sizin hiç hoşunuza gitmeyebilir. Neden? Çünkü gerçekleşmeler genelde bizim hiç istemediğimiz tarzda oluyor. Bunu şuna benzetmek istiyorum. Böyle daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Mesela sizin bankada bir sermayeniz var. Gücü olan insanlar, yani gerçekleştirme gücü olan insanları bankadaki sermayesi olan sermaye sahiplerine benzeteceğim. İşte bankada TL'niz var, euronuz var, işte dolarınız var falan. Belli bir miktar.
Eğer bu işleminizi, isteğinizi majik yönden gerçekleştirmeye yetecek kadar ise isteğiniz gerçekleşir. Ve bankacı size sorar. Der ki sana euro'nu mu bozayım, dolarını mı bozayım, TL'ni mi bozayım? Hatta genelde bunu sormaz ve sizin hiç hoşunuza gitmeyecek, en son hoşunuza gidecek para şeyini, döviz cinsini veya işte para cinsini bozar. Bunun hayatımızdaki gerçekleşmesi nasıl oluyor? Bakın ben burada masal okumayacağım. Yani bunlar gözlemdir ve siz de gözlemlerseniz, bir de Twitter'da geçen gün paylaştığım şu cümleyi hatırlarsanız, bedava peynir fare kapanında olur diye ve Vanga'nın şu sözü, çok şey istemeyin, bedelini ödeyemeyebilirsiniz. O zaman şöyle bir şey olur arkadaşlar. Mesela hani dedim ya insanların istekleri üç aşağı beş yukarı aynı diye. Yani çoğu insan işte para ister. Yani şu an olduğundan daha fazla para ister ve bu para yok. Ve bu parayı işte normal yollardan elde edemiyor. Diyor ki bari işte 3 olumlama yapayım. Evet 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 diyeyim. Şunu yapayım, bunu yapayım. Değil mi? Ya da bir bilene gideyim falan olsun. Ondan sonra eğer gücü varsa, yani bankada o parası varsa, inşallah yoktur <laughs> diyelim. Eğer varsa mesela şöyle bir senaryo görebiliriz. Birkaç gün içinde bir araba çarpabilir ona. Para istiyordu ya. İşte o araba çarpma sayesinde o ciddi bir kaza olur ve ona işte tazminat öderler. Veya babasında annesinde para varsa, ailesinde, kendisinde yoksa o anda. Çünkü böyle çok aileler var. Anne, baba, dede zengin ama çocuklar değil. Dolayısıyla bir bakar ki babası ölür. Şimdi o zengin oldu ama <laughs> böyle mi zengin olmak istiyordu? Bir arkadaşımın başına gelen, bir tanıdığımın başına gelen yıllar önce, hırsız da bir insandı. Mesela fabrikada iş kazası geçirdi ve kolu omuzundan koptu gitti. Ondan sonra hayatı bir türlü düzene giremedi zaten. Çok büyük bir tazminat ödediler ona iş kazası olduğundan. Yani ne diyeyim size, 3-4 tane ev satın alacak kadar bir miktardı. Evini de aldı, her şeyini de yaptı ama bir daha hayatı iflah olmadı arkadaşlar. Yani bir şeyleri isterken, bu cüreti gösterirken biraz daha derinlemesine düşünmek lazım. Neden sistem size, neden işte evren size ayrıcalık tanısın? Neden 8 milyar insan çaba harcıyorken siz sırf istediniz diye size versin, onlara vermesin?
Peki makul yol ne yani? O zaman hiç mi maji yok? Hayır, maji böyle bir şey değil. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Ve majinin çok fazla püf noktası var. Ben bu püf noktalarını aslında derslerimde anlatıyorum. Bugün size söyleyeceğim, hala söylemedim, söylemeye çalıştığım şey ise çok genel bir olay. Genel bir mantık. Onun püf noktaları tabii burada anlatılacak gibi değil. Şimdi bu genel kural şu. İkinci önemli soru. Ben bu parayı istiyorum ya da bu işi istiyorum ya da işte bu evliliği istiyorum. Neden majiye ihtiyaç duyuyorum da beni ne engelliyor? Yani bu amacıma ulaşmanın önündeki engeller nelerdir? Mesela nedir? Yani bunlar da genelde aynıdır aslında insanlarda. Çünkü insanlar birbirine benziyor. Genelde ya korkudur, ya işte çekimserizdir, ya kendimize güvenmeyiz. Vardır yani bir takım aksaklıklarımız. Şimdi maji bu aksaklıklarımızı iyi tespit ettiğimiz durumda işe yarıyor. Nasıl işe yarıyor? Mesela korku faktörü çıktı diyelim önümüze. Ben para istiyorum. Evet. Parayı nasıl elde ederim? İşte çalışarak belki, değil mi? O eğitimim var bu konuda ama neyim eksik? Eğitimim de iyi. O zaman neyim eksik? Diyelim ki mesela işte özgüven eksikliğim var. Ya da korkuyorum insanlarla konuşmaktan, iş başvurusunda bulunmaktan çekiniyorum. İnsan ilişkilerim iyi değil. Maji yaptığınızda size tam da bu konuyu çözümleyecek fırsatları önüne getirecektir. Size iş doğrudan sağlamayacak. Sizin evinize bavulla parayı getirmeyecek. Ne yapacak? Size bu fırsatları, yani kendinizin eksik veya engel olarak gördüğünüz noktaları çözmeniz için bol bol fırsat sağlayacak. Ve bu o kadar güzel bir şey ki sizi dönüştürecek zaten. Ondan sonra belki o parayı istemeyeceksinizdir de. Belki o işi istemeyeceksinizdir de. Ama hayatınızın geneline zaten pozitif bir etkisi olacak. Majiyi o zaman yaparsak bize bir faydası olur. Eğer böyle cahilce, körü körüne ben bir şey istiyorum ama neden yapamadığımı umurumda değil yani neden olmuyor normalde. Eğer öyle davranırsak ve gücümüz varsa gerçekleşmeler kötü yönde oluyor. Allah'tan çoğu insanın gücü de yok. Yani bankadaki o parası da yok. Bozdurulacak bir şey yok. Yani bir şey gitmiyor, anlatabildim mi? Evet. Gittiği zaman da insanlar her zaman eşdeğer şeyler de gitmiyor. Mesela bir bakıyoruz paramız oluyor, sağlığımız gidiyor. Ya da sağlığımız düzeliyor, başka birinin sağlığı bozuluyor falan. Böyle dengeler de var arkadaşlar. Şunu söylemeye çalışıyorum. Yani bu dünyada hiçbir şey karşılıksız değil. Bunu net olarak bilmeniz lazım. Ve bir şeyleri hırs edinirken, amaçlarken Sadece sizin yaşamadığınızı da bilmeniz lazım bu dünyada. Yani birçok insan var ve hepsinin amacı aşağı yukarı aynı. Yani bu hak hukuku gözeterek davranırsanız ve kendinizdeki eksiklikleri bula bula ilerlerseniz işte gerçek maji budur ve gerçekten insanın çok olabilecek en üst noktaya kadar taşıma potansiyeli var. Onun dışında çok şey oluyor. Hazırcılık oluyor arkadaşlar. Hazırcılık da hiç sevmediğim bir şey zaten. Evet, söylediklerimi galiba bu videoda daha iyi söyledim. <laughs> Söylemek istediklerimi Instagram'da yayın dondu, işte geriden geldi ses falan filan kesildi. 2-3 parçada anlatmaya çalıştım. Evet, söyleyeceklerim bu kadardı. Tekrar aynı sözle bitirmek istiyorum. Bedava peynir fare kapanında olur. Bedava hiçbir şey yok. Her şeyin bedelini bir şekilde ödüyoruz. Ama zamanımızla, ama işte çabamızla bir şekilde mutlaka her zaman parayla değil başka şekillerde her zaman bir ödeme mevcut arkadaşlar. Hoşça kalın.